Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bakalım bugünkü enerjiniz nasıl? O denge meleği, her şey dengeli olacak. Denge meleği çıkmış. Artık e, her şey dengelenecek, şifalanacak. Hadi bakalım, inşallah öyle olur. Bir tane daha seçelim. O, yedinci çakra. Sağlığınızda bir sorun varsa eğer düzelecek diyor. Yedinci çakra, tepe çakranız. Dikkat edin. Baş ağrılarınız olma ihtimali var. Bu baş ağrıları e, tansiyon yüksekliği ile alakalı olabilir. E, göz bozukluğuyla olabilir. E, yedinci çakra bir de biliyorsunuz sezgilerdir. Sezgilerinizin yükseleceğini, ilahiden haberler alacağınızı söylüyor ama bendeki bu kartlar genelde sağlık sorununa çıkıyor. O da dengeyle tasdiklendi. Diyor ki sağlığınız iyi olacak. Eğer spiritüel gücünüz, yani altıncı hissiniz kuvvetliyse, sezgileriniz kuvvetliyse bu dönem daha da e, yükselecek. Çünkü biliyorsunuz güneş tutuldu. Ardından ay tutulacak. Sezgiler yükseliyor. Hoşça kalın.